Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte renk seç veya öl oynayacağız. Hadi bakalım, başladık. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Susadım. Su alıp geliyorum hemen. O yüzden bir dakika bekleyin. Oyunun amacını anlatayım mı? Arkadaşlar oyunun amacını anlatacağım. Ama önce suyumu içeyim bir. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunun amacı şöyle. Oyunda bir tane yaratık var. Ve o yaratık bizi öldürmeye çalışıyor. Ve ekran kırmızı püflerdiyse yaratık yakınımızda demektir. Biz de renkleri ala ala aça aça kapıları renklerle, doğru renklerle fırçaları alıp alıp 13 fırça elde ettikten sonra şey yapacağız. Ana kapıdan kaçacağız. Ve sonra önümüze bir şeyler çıkacak ve süre gelecek bize. O süre içinde kaçamazsak yine baştan başlıyoruz. Suyumu da içtim. Şu an rahatça konuşabilirim. Evet arkadaşlar, şu an şu kapıya giriyorum. Bazı yerlerde böyle gizli yerler var. Az önce de vardı, gördünüz mü bilmiyorum ama. Neyse. Şurada da fırça vardı arkadaşlar. Ben bu oyunu oynuyorum. Yani 12. fırçaya kadar geldim. Ay yaratık yaratık gelme yaratık. Yaratık gelmeni yasaklıyorum arkadaşlar, değil mi? Yaratığın gelmesini yasaklayalım da hiç gelmesin. Arkadaşlar ben bir şey unuttum. Bir fırça daha alabilirdim orada. Ama bunun için güvenli bölgenin tam tersine gitmem lazım. Burada şöyle dönüyorduk. Böyle dönüyorduk. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar yaratık geldi. Arkadaşlar ben onun için niye bu riske girdim? Ölmek için mi?
Ne söyleyin. Bilerekten öldürdüm arkadaşlar. Spesifik bir şey yaptılar. Şimdi arkadaşlar hemen gidip kırmızı yeri de açayım. Hemen kırmızı yeri açıp burayı tekrar açacağım. Aa! Duvarlara saklayınca yaratıklar sizi görmüyor ama doğru renk duvara saklanmalısınız. Tamam mı arkadaşlar? Bunu oynamak istiyorsanız tam başında girerken durdurabilirsiniz. Orada adı yazıyor. O yüzden orada bakabilirsiniz. Hemen şöyle geriye. Arada sessiz videolar da çekeceğim arkadaşlar. Doors da çekeceğim. Tüm videoları çekeceğim. PUBG Mobile'de her şey. Tabii düşme videosu da. Arkadaşlar, ben burada konuşarak geçemiyorum. O yüzden buraya geçene kadar susuyorum ama ekran kaydı açık olacak. Bay bay. Evet arkadaşlar. Tüylerim diken diken oldu arkadaşlar. Ve geçtik. Yaratık evet de gelmez. Arkadaşlar, ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, videoyu şu an kapatamıyorum.